Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün her örgüye yakışacak çok güzel bir örgü modeli yapacağız arkadaşlar. Modelimiz 5 ve katları iki kenar ilmeği olarak ayarlayalım. 6 sırada bir tekrarlıyoruz. Modeli arka taraftan kuruyoruz. Ben başlangıç olarak iki taraftan da düz örgümü ördüm, haroşamı elde ettim. Şimdi arka taraftan modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu model 6 sıradan oluşuyor. 4 sıra düz olacak. Arkadan ters, önden düz, arkadan ters, önden düz öreceğiz ve tekrar arkadan modelimizi kuracağız arkadaşlar. Şimdi arkadan hepsini ters örgü örüyorum. Arka sıradan hepsini ters ördüm. Şu anda modelimin ikinci sırası ve ön taraftayım. Bütün sırayı düz örüp geliyorum arkadaşlar. Hepsini düz öreceğiz. Yani düz öreceğim. Arkadan ters öreceğim. Önden tekrar düz öreceğim. 4 sıradan sonra 4 sıra örüp geliyorum. Düz olarak 4 sıramı bitirdim. Önden düz, arkadan ters. Şimdi modelimin arka tarafındayım. Modelimizi kuralım. İlk ilmekten sonra ipliğim öbür arka tarafta 1 2. Ben bu şekilde doluyorum arkadaşlar. 1 2. Bu ilmeklerimi açacağım ön tarafta. Siz isterseniz şu şekilde de dolayabilirsiniz. Arka tarafı hepsini bu şekilde ilerliyoruz. Bütün ilmekleri son ilmek kalana kadar bu şekilde doluyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimin son sırasındayım ve ön taraftayım. Ön taraftan ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 ve 5.
5 tane ilmeği uzattım. 5'ini bir topladım. Bıraktım. İlmeğimi sol şişime aldım. Şimdi burada 1 doluyorum, 2 3 doluyorum, 4 ve 5. 1 2 3 4 5. 5 ilmek çıkarttım. Tekrar 1 tekrarlıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 ve 5. 5 ilmeğimi topladım. Bir ilmek çıkarttım. 5 ilmekten bir ilmek çıkarttım. 1 2 3 4 ve 5. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir modelimiz bitti. Şimdi modeli tekrarlıyoruz.
Tekrar hepsini ters örgü öreceğim. 1, önden düz öreceğim. 2, tekrar arkadan ters. 3, bir daha önden düz öreceğim. 4 sıra. 4 sıradan sonra tekrar modeli arkadan her ilmekten 2 ilmek çıkartacağız. Modelimiz ortaya çıktı. Ben bir parçada önceden çalıştım arkadaşlar. Pembede bakın kirpikler ters çok güzel duruyor. Her örgüye de yakışacağını düşünüyorum. 5 ve katlarından oluşuyor. 6 sırada bir de tekrarlıyoruz modeli. Ben 4 numaralı şişle ördüm arkadaşlar. Yünüm bebe yünü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Abonelik ücretsizdir. Bildirimleri zil sesini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Yorumlarda önerilerinizi de örmemi istediğiniz modeller varsa onları da yazarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.